Swamp Attack üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Evet, Fatih salak gibi durdurmuştu videoyu. Bitirdi de. Ay. İşe yarıyormuş lan bu dinamitler. Aha bitti lan. Hızlı görevi tamamladım. Huhu. Ben oynuyorum. Fatih çekiyor bu sefer. Fatih çekeceğini oyunu. Ya abi şu böcekler bir gitse ya. Şu böcekleri oynayıp gelin ben. Özel çift sikken alalım. Hı, tamam abi tabii. Hadi şunları nasıl açacağız abi?
Onlar için daha çok para gerekiyor.
sekizinci seviyede mi açılıyor?
Bilmiyorum.
Silah bakayım. Yaratık silahı. Oğlum Tatar yayın alalım.
Dur bu bölüm seviye altı kilin.
Patlayıcı alayım mı biraz? Dinamit mi ucuz, şey mi ucuz? Molotof niye atıyor Fatih?
Evet. Cephane A.
Gitsin ya, basın gidin mi abi ya? Abi içim gidiyor. Kokuna kırarım bir de. Evet, orada bir Tom resmi. Altıncı level. Hızlı kısa çalışma için mükemmeldir.
Abi yedi yer açman gerekiyordu.
Yo. Cidden mi?
Evet.
Olsun. Ama ben altıyı bitirmedim Fatih. O hızlı görevdi.
Hı.
Evet. Bu ne biçim bir oyundur ya? Yan bebeğim yan. Oh ne çaktı bu. Bir dakika. Nereye çekiyorsun Fatih sen? Abi sen nereye çekiyorsun? Nereye?
Tableti.
Ne çekiyorsun? Abi ben iyi oynuyorum sanki biraz. Değil mi?
Evet. Aa, sizin fişi çektim bu zahmet.
Oğlum dokunmasana. Kaç dakika oldu? Alta yazıyor. İki dakika olmuş, yeter. Devam et. Şu dinamitleri çok seviyorum. Molotoflar da güzel.
Yuh.
Ya.
Adam yedi tane vardı, iki tane kaldı.
on iki taneydi. Şeyden de, dinamitten. Şunlar çok zor. Ama bunların sanını düşürmek gerekiyor.
Şu biber gazı.
Biber gazı.